Hepinize tekrar arkadaşlar, ben Yılmaz. Bu videomda sizlere Skywars like aşağıdan like atmayı unutmayın gençler. Like'larınız benim için çok değerli gençler. Şimdi map'in adını bilmiyorum. Yeni gelmiş herhalde. Uzun zamandır Sky varsa girmiyorum gençler. Neyse, bende bir like var, hadi bakalım. Şöyle şunları toplayalım. Bu bölümde konum niye Kara Şövalye gençler? Kara Şövalye ismini ben kendim isteyerek koymadım. Çok hızlı konuşuyorsam özür. Gençler ben kendim koymadım. Kendim koydum ama nasıl kendim koymadım anlatacağım işte. Benim adım değişmiyordu. 3 ay ceza yemiştim. Biliyorsunuz ve bilmiyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlarımız için söylüyorum ben bunu. Dediğim gibi 3 ay ceza yemiştim. 3 ay dolmuş. Ben bilmiyordum bunu. Bir daha dolunca değiştirmeyeyim. Onu da Allah gösterir. Aslında Yılmaz PvP adından da mutluydum ama Kara Şövalye yaptım. Ali ile birlikte video çekebileceğiz. Ali ile artık ortağız gençler. Ali kimdir soracak olursanız, hala tanımıyorsanız o benim kardeşim. Hakikaten kardeşim yani, arkadaş olarak kardeşlik dersiniz ya. Siz kapışın kardeş, ben bir... Oo, ikisi de bana almaya başladı. Siktir amık. Siktir amık. Oo, uy, uy. Gençler bir el çekeceğim. Ölürsem de atacağım. Çünkü zamanım yok ve şarjım 19 gençler, atmak zorundayım. Başka bir çarem yok. Bunu alamazsam kendime PvP'ci demeyeceğim. Abi yapmayacaksın. Neyse gençler, bir el daha gideceğim. Sinirlenmeyeceğim. Hızlı hızlı bir el daha atalım. İnşallah kanalımıza abone oluyorsunuz şu an. Ben de size 19 şarjım 19 iken böyle çekiyorum çok. Artist bir sesimle falan. Şaka tabii ki de. Gençler bu arada Bay Karizma kanalına da abone olursanız senin aşağıda linkleri var. Google Chrome linki var. YouTube linkini koyamıyorum kendi hani nasıl desem Chrome'dan telefondan açtığım için. Abi bu şey biliyorum. Hypixel yani Blaze vardı eskiden. Yani bunun ilk adı. O zamanlar biliyor musunuz? O zamandan beri oynuyorsunuz bilmiyorum ama gençler. O zaman ilklerden biriydi bu ya. Hatırlıyorum. Neyse aşağı inmeyeceğim. Aşağıda mıydı yoksa şurada mıydı? Bir dakika. Anne aşağıdaymış. Neyse siktir edin. Zaten bir pardon küfür etmeyeceğim. Boş verin. Bir tane chestplate. Zaten chain de değil. Deri. Şuradan hızlı hızlı chain'ini almak varken niye? Abi atlayamayacağım zannettim lan. Abi chest'te bir şey yok. Ananın ağzı. Küfür ettiğim için özür. Aldım.
Abi şuları ölmek istemiyorum. Abi adam full iron mı? What? What the helmet games? Oğlum sen beni fark etmiyor mu? Ve benimle daşak mı geçiyorsun onu merak ediyorum ben. Tövbe estağfurullah. Küfür ettim gençler, özür. Abi küfür etmeden duramıyorum. Neyse. Özür bir daha etmem. Şimdi nerede adam var? Bir orada adam var. Şu chest'e bakalım. Bir şey yok. Orada iki adam var. Onlara gidelim. Alırsam bitireceğim bu arada gençler. Orada da bir adam varmış bak. Abi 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 abi. Şarj 18, neyse bir elle daha girelim hızlı hızlı. Maraton yaptım ya. Amacım maraton değil de tek eli çıkartmaktı ama sinirlenmediğim için, ki çok fazla <laughs> sinirli bir insanım ben. Herhalde tanıyorsunuzdur. Gençler Skywars çıkıyorum. Survival Games'te çok fazla hacker var. O yüzden öyle yapıyorum. Abi bu da ilk çıkanlar değil de Hypixel'in hani adını ilk kurul. Ben niye videonun başlarında bunu söylüyorum lan? Neyse. Abi sen gel. Elmalı gençler keşke diyecektim. Keşke canımızı fulllemek yerine elma şey yapsaydı. Yemek barını fulleseydi. Çünkü o zaman canımız da yükseliyor. Öyle daha tatlı olurdu. Hype gençler, aramızda küçük küçük arkadaşlarımız da var ve hani küçük arkadaşlarımız dediğimde nasıl küçük arkadaş? Hani 8 9 yaşlı arkadaşlarımız var bildiğiniz üzere. O yüzden belki ailelerin yanında izliyorlardır. O yüzden abi küfür etmeyeceğim. Ailelerin yanında izliyor olabilirler. O yüzden küfür etmemeye çalışıyorum. Abi bu ne? Şöyle. Şu okları da alayım. Tamamdır. Ananın ağzı. Abi düştüm ya. Neyse. Gençler bitirsem mi son bir tane daha atayım mı? Şarjım tamam, şarjım şey yapmıyormuş. Hadi son bir tane daha atalım. Gençler bu arada 170 olduk. İnşallah 200 olur. Konuşamadım. Yaptım bildiğimiz. İnşallah 200 oluruz gençler. 300, 400 ve hayalim 1000 tabii de. Gençler şu anlık kesinlikle hani her şeydeki hayalim yani kapsam olarak, ki bu da ilk map'iz. Niye ben bunları söylüyorum? Salak mıyım ben? Şimdiki tek hayalim gençler YouTube'da 1000 abone olmak. Çok istiyorum. 100 aboneyi de çok istiyordum. İlk hedefimi becerdim. Becerdim nedir Hakim? Başardım. 70 aboneden sonra çok hızlı ilerledim. Hani patlama yaşadım gençler. Bir haftada falan 100 aboneye çıktım. Ama ben sizi niye almadım? Neyse. Bir haftada falan 100 aboneye çıktım ve size de uzun bir video atıyorum şu an.
Oh, tamamdır. Şöyle. Direktman adam mı kessek? PvP'm çok kötü bu aralar. Ananın ağzı ya. Üf. Bir dakika. Ben niye attım lan bunu? Gençler, bu arada yeni hesap aldım kendime. Hesap almadım lan. Yeni hesabım var. Adın ne diye soracak olursanız. Ben niye böyle gidiyorum AQ ya? Abi yere düştüm zannettim lan. Küfür ediyordum. Gel kardeşim gel. Gel güzel kardeşim gel. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Sen onu atacaksın, ne olacaksın? Buraya mı geleceksin? Salak. Gel. Salak. Bir dakika. Vuracağım. Salak. Salak. Bir dakika, salak. Salak game. 4 4 4 4. Adama tek atmam da. Konuşamıyorum her zamanki gibi, ben susayım. Ha, 15 ayında. Abi. 3 blok. Ortaya nasıl gidilir? Uy bi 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 bi. Adam geliyor. Oğlum chestleri niye koydunuz ya? Tamam, aldım. Canımı neyle? Kar topuyla mı götürdü lan canımı? Neyse. Abi adam da orada var. Abi vurma. Gözünü seveyim, vurma. Vurma kız. Neyse gençler, böyle videodan sonra like istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinize kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.